Sıfırdan küresele kastığımız yeni bir Clash Royale videosuna daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz bu PEKKA destesiyle oynayacağım. Ee, zaten şu an kaçıncı arenadayız biz? onuncu arenadayız. Domuzlan'dayız. Hemen şöyle savaş dedik, ilk rakibimizi de bulalım. Ee, ilk rakibimizi bulmadan önce diyecektim ki buldu. Size şunu söyleyeyim yeniden. bin abone olduğumuzda Royal Pass çekilişi yapacağım ve bin abone olduktan sonra düzenli olarak ödüllü turnuvalar yapacağım. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle ben arkadan bir silahşörle çıkayım. Adam büyücüyle çıktı. Büyücüsü yedi seviye ki karşımdaki adam da ana kulesi sekiz seviye, yan kuleleri yedi seviye. Şöyle büyücü oradan kuleye vurabilirdi. O yüzden Valkür attım. Şimdilik bir şey atmayacağım. Tamam, şöyle bir cadı atalım buraya. Oklarımı şimdi elimden çıkaracağım. Şöyle bir koruma. Dart Goblin'e de şey diğer kartlar odaklandığı için. Ki bu adamın kart levelleri de düşük. Niye bu kadar düşük kart levelleriyle oynuyor ki acaba? Ya bizim cadı <laughs> utanmasa o bombacıyı orada tek atacaktı. Tamam, şöyle silah atalım. Valkür'ü sol çekelim. Kulemize hiç hasar yemeyelim. Tamam. Şimdi iksirimiz de olsun diye bekleyelim. Cadı gelince dibine Valkür atıp cadıyı Valkür'le keseceğim. Ki gerek bile kalmadı. Silahşör orada görevini gayet iyi bir şekilde yerine getirdi. Ben şöyle arkadan Valkür'le çıkayım. Ee, şu an Pekka'ya atmak için iki x'e girmeyi de bekliyorum. Şöyle cadı atalım arkadan. Kulenin dibinden yani. Sonrasında oklarımı elimde tutuyorum Dart Goblin ihtimaline karşı. Tamam, oklarımızı şimdi atabiliriz. Tamam, kulesine güzel bir hasar verdik. Bizim cadı orada iskelet ordusunu da kesti. Ki hatta adam büyücüsünü de kestik. Tamam, şimdi adam burada bir fıçı atağına gelebilir. Onun için korumaları elimde tutuyorum ama tamam. Arkadan Pekka ile çıkalım biz. Arkasına bir silahşör. Önüne bir Valkür. Şöyle yavru ejderha. Kartları diziyorum burada. Şöyle biz oradan o bombacıyı öldürelim. Tamam, çok güzel. Pekka'mız da yaşadı orada. Ama keşke oklarımızı erken elimizden çıkarmasaymışız. Ama şöyle bir cadı atalım biz burada. Ee, adam burada balon atağına geliyor ama. Tamam, balon tutarız ya. Vurursa bir tane vurur. Aynen. Bir tane vurdu. Tamam, oklarımızı saçma sapan elimizden çıkarmayacağız. Şöyle arkadan biz bir yavru ejderha ile çıkalım.
Tamam, çok güzel. Adamın cadısını aldık orada. Şöyle bir Valkür atayım. Tamam, orada adam büyücüsünü de aldık. Şu arkadan cadıyla çıkmak istiyorum. Dart Goblin'le okları harcamayacağım. Zaten yavru ejderhanı orada alır. Şöyle bir goblin fıçısı atalım. Şöyle soldan balonla geliyor ama. Zaten burada maçı sattı. Yok, satmamış. Alamadık o kuleyi. Tamam, iki defa oklar çevirsem o kuleyi alırım. Tamam. Cadı da vurduğuna göre sıkıntı yok. Şöyle cadı atalım. Sonrasında bir fıçı gönderiyorum. Tamam. Burada adama iyi oyundu diyelim. Yani level olarak da kartlar olarak da elinden gelenin en iyisini yaptı. Biz hemen şöyle e, buradan büyük ihtimal ödül verecek. Ödül vermeden savaş diyerek üçüncü şey ikinci rakibimiz ol, ikinci rakibimiz oluyoruz değil mi? Aynen. Şöyle bol şans diyerek başlayalım biz yine burada. Burada arkadan cadıyla çıkabiliriz. Pekka'mız elimize dursun. Pekka'yı genelde iki x'e saklıyorum. Hmm. Tamam, şöyle bir yavru ejderha atalım. Sonrasında şöyle bir silahşör bırakacağım. Büyücüden hasar yemek istemiyorum kuleye. Tamam, başka da bir şey atmayacağım. O iskeletlerden çok hasar yemeyiz. Zaten bir iki tane anca vurur. Aynen, bir tanesi vurdu. Şöyle iskelet ordusu elinden çıktığı için arkadan Pekka ile çıkıyorum. Ee, şu anlık Pekka köprüyü geçtikten sonra Goblin çetesi basabilirim. Şey, Goblin çetesi diyorum. Goblin vardı. Şöyle çeteyi gönderiyorum. Adamda oklar da var. Adam şu an Pekka'yı durdurabilmek için bir sürü iksir harcadı. Ki Pekka gitti orada silahşörü de kesti. Tamam, iskelet ordusunu burada çok boş harcadı. Biz o yüzden arkadan Valkür'le çıkabiliriz. Tamam, burada güzel bir hasar verdik. Şöyle yani arkadan silahşörle çıkıyorum. Adam orada silahşörünü korumak isteyecektir dedim ve korudu zaten. Ee, burada şöyle silahşör bizim silahşöre odaklansın. Ardından bir oklar atıp goblin fıçısını durduralım. Tamam, güzel. Korumalar orada kuleye de hasar verdi. Okların elinden çıkarmıştan goblin fıçısıyla girelim biz burada.
Tamam, şöyle arkadan Pekka ile çıkıyorum artık. İskelet ordusu için Pekka'nın önüne Valkyrie sıkıştıracağım. Ki hatta Pekka'yı da cadıyla destekleyeceğim orada. Ee, tamam biraz ilerlesinler. Şöyle Valkyrie'yi sıkıştırdım. Sonrasında bir silahşörle destekliyorum. Adam herhalde maçı saldı. Aynen. Adam maçı salmış. Tamam, biz hemen şöyle üç tacımızı çekelim adama. Yani adam iyi de oynadı, iyi de savunma yaptı ama yapacak bir şey yok. Evet, üç tacımızı çektik. Yine biz burada adama iyi oyundu diyelim. Stro. Stro diye bir adam gelmiş. Adam adı. Şurada hemen ödülümüzü alayım. Sandık var. Bakayım sandıktan ne verecek. Tamam, değişimi atlayalım. on dokuz tane büyücüyle iki tane yavru ejder verdi. Şöyle savaş yiyerek hemen üçüncü rakibimizi de bulalım. D-Brains diye bir adam geldi. Şöyle yine bol şans diyerek başlayalım biz. Arkadan silah şöyle değil de yavru ejderha ile çıkalım. Çünkü cadı attı diye öyle yaptım. Ki adam topçu kule birliği kullanıyor. Tamam. Ee, şöyle korumalarla elit barbarları çekip sonrasında bir Valkyrie atacağım. Sonrasında bir de bir cadı atacağım. Onun cadısını hasar yemek istemiyorum. Tamam, burada savunmayı gayet güzel yaptık. Ki bu deste de gayet işe yarıyor. Şöyle fıçı gönderelim. Hazır Valkyrie odaklanmışken. Tamam, burada gayet güzel hasar verdik. O iskelet ejderin biri. Ee, şöyle Pekka'yı atalım biz. İşimizi garantiye alalım. Çünkü başka prens adam akıllı savunacak kartım yoktu. O yüzden Pekka ile çıkmak zorunda kaldım. Bir de arkadaşlar bu arada bu sıfırdan küresel serisi hoşunuza gidiyorsa yorumlarda belirtin. Bir de videoyu beğenmeyi unutmayın. Ki yorumlarda sıfırdan küresel serisinde ya da normal ana hesabımda oynamamı istediğiniz desteleri de yazabilirsiniz. Tamam. Şöyle cadıyı Valkyrie'yle tutalım. Sonrasında bir iskelet ejder atalım. Şey iskelet ejder diyorum. Yavru ejder atıp adamın iskelet ejderlerini keselim. Tamam. Şu an benim açımdan hiç sıkıntı yok. Ki kulelerimize hasar bile yememişiz. Adam büyücüyle çıktığı için biraz iksirim de olsun. Şuradan silahşörle çıkacağım. Ki onun önüne prens sıkıştırır mı? Sıkıştırmadı. Tamam, prensi soldan atmayı tercih etti. Şöyle korumalarla çekelim prensi. Hem silahşör de görür. Sonrasında bir goblin fıçısı gönderiyorum.
Tamam, Pekka ile tutalım elit barbarları. Sağ tarafa aldık. Sol tarafa da güzel hasar vermişiz. Ki ben direkt yine buradan üç tacı oynayacağım. Şöyle cadı atalım. Tamam, iskelet ordusunu orada çok boş attı. Şöyle cadıyı Valkür'le tutalım biz orada. Bizim yavru ejderle cadı da orada iskelet ejderleri kesti. Sonrasında şöyle bir silahşör. İkinci Pekka'yı çevireceğim burada. Tamam, ikinci Pekka'yı da atabiliriz artık. Zaten on saniye kaldı. Buradan da maçı çevirme şansı yok. Tamam, adam artık iyi oyundu diyebiliriz. Ki <laughs> kulemiz, kulelerimizi hiç hasar vermedik. Burada adamı Topçu Kule Birliği bitirdi. Sol taraftan giden iki tane korumayı Topçu Kule Birliği öldürene kadar bizim korumalar çok güzel hasar verdi. Bravo diyor. Adama teşekkürler diyelim. Hemen şöyle buradan ödülümüzü alalım ve dördüncü son rakibimizi bulalım. Bakalım kim gelecek. Evet, Arap bir oyuncu geldi. Şöyle bol şans diyerek başlayalım. Adam on seviyeymiş. Mega Şövalye fırlaması var ama bu arenalarda galiba Mega Şövalye olmuyordu diye biliyorum. Mega Şövalye efsanevi arenada geliyordu. Ee, balon attı. Balonu biz burada mecburen silahşör artı yavru ejderle tutacağız. Adamda dondurma da var. Tamam, balondan hasar yemeyiz ya. Sadece bir ölüm hasarı vurur. Ki sağ tarafa bir sağlam hasar verdik. Tamam, şu an biraz iksirimiz dolsun diye bekleyelim. Ki sol tarafa da güzel hasar verdik. Tamam, sol tarafa bir goblin fıçısı atalım. Onu iksirle beklemenin bir mantığı yok. İksir zararına geçmeyelim. Adam oklar tarzı bir şey atmadı. Şöyle arkadan Valkür'le çıkmak istiyorum. Daha iki x'e girmediğimiz için Pekka ile çıkasım pek fazla yok. Sonrasında Pekka girdikten sonra sağlam bir hata geliyorlar ve iksirsiz kalıyoruz. Hmm, Valkür gidiyor. Valkür'ün arkasını cadıyla destekleyelim. Acaba adam maçı saldı mı? Ulan bütün rakipler de bu videoda maçı saldı. Ya normal kendi başıma oynasam olmayacak şeyler videoda oluyor yani. Sırf video çekiyorum, güzel içerik çıkartmaya çalışıyorum ya. Rakipler maçı salıyor. Normalde salmazlar. Sonuna kadar oynayıp bana zorluk çıkartırlar. Neyse, adama iyi oyundu diyelim. Hı, üç taç çektik. Ee, videomuzu bitirmeden önce size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bizim burada Titan Gang diye klanımız var. Zaten Yalnız Kovboy. Şöyle profili görüntüleyeyim. Bu ana hesabım. Lider benim.
Ee, siz de klanımıza gelebilirsiniz. Klanımızda klan savaşlarını yapmak yani gayet önemli çünkü ödül alıyoruz. Yerelde klan savaşı sıralamasına girmeye başlayacağız. İlk dokuz yüzlerdeyiz. Şuradan hemen bir şanslı sandık açalım. Bakalım ne verecek. Evet, bin iki yüz elli altın verdi. Şuradaki ödülümüzü de alıp videomuzu bitirelim. Ee, yine dediğim gibi arkadaşlar, bin abonede Royal Pass çekilişi yapıyorum ve bin aboneden sonra da düzenli olarak ödüllü turnuvalar yapacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.